Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün videomuzda maç videosu çekeceğiz. Abimin dediği gibi. Sonra da benim videomu çekeceğiz. Benim videomu da abone olun ha. Hani bizim şeyimiz.
Elif Naz Kılıç, Elif Naz Kılıç diye bulabilirsiniz. Ben de 2 dakikaya geliyorum.
Arkadaşlar o gün arkadaşım da vardı, abim de vardı. Unutmayın.
Merhaba arkadaşlar. Misafirimiz gitti.
Abone ben söylüyorum abone. 450 bin abone.
Misafirimiz gitti.
On arkadaşlar. Arkadaşlar bugün
Ben Elif çekil. Benden dışarıda video çekmeyi istiyorsunuz ama dışarı çıkamam, koronaya yakalanmamak için dışarı çıkmıyorum ben. Size söz.
arkadaşlar dışarıda video yapabilirdik ama
29 Şubat bir kere bir videomu, bir kere sizin için bir videomu dışarıda yapacağım. Merak etmeyin.
arkadaşlar benim videomda abone ben 3 kere. Benim videomda.
Şimdi biz sizlerle salona gideceğiz. Harika.
Benim videomu da
Salonda mı çekelim? Burada mı çekelim? Hiç burada uzun zaman video çekmeyeli uzun zaman olduğu için burada çekeceğiz.
arkadaşlar karar versin. Arkadaşlar siz karar verin hadi. Hadi bakın yazın da koyayım arkadaşlar. Siz mi karar vereceksiniz? Koyayım arkadaşlar. Siz bekliyoruz şu an. Ben de arkadaşlar karar versin. Arkadaşlar siz de karar verin. Siz mi salona mı gideyim büyük odaya yoksa burada mı durayım?
Elifciğim, onlara keşke Instagram'ım olsaydı sorardım ama benim Facebook'um yok maalesef. Daha kameramanımız yok. Aslında kameraman da dışarıda çekmediğim için pek lazım olmuyor. İlk ben geçiyordum kaleye. Topumuz maalesef yine bu.
Evet.
Evde top kullanmıyoruz.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar hatırlıyor musun? Bir kere köpek, oyuncaklardan köpek videosu çektim. O video da benim videomdu. Benim videomdu.
Elif hadi.
Hadi başlayalım. Hadi siz gelin. Arkadaşlar size önce bir karar verin. Önce ben mi
Hadi ya. Nereden bileceğiz onun kararını?
bir yere
Ya hadi doğru düzgün atsana şunu.
Tamam şuradan.
Çocuk salak mı ya? Ya hadi vur. Ya Elif!
Tamam hadi.
Kurtardım. Ya hadi ya! Vur! Kameranın önünden de gol olmadı ki de seviniyor. Kameranın önünden de çekil bu arada. Gol olmadı ki Seviniyor bu salak ya, gol olmadı.
Ama ben uzaktan gördüm.
Hadi şuraya. Maalesef yedik. Ama ben şuraya bakıyordum, neyse. Bir gol sayı verelim.
Acıktım.
Kurtardım.
Yavaş attım.
Şimdi arkadaşlar ikinci sezon kafa topları. Gel çocuğum gel.
Hadi oynuyorum bakayım.
Gel. Gel buraya ya. Gel yanıma.
Geldim.
Kafa vur. Bir kafa kalecide kal.
Ben yapamamıştım. Hadi bir daha.
Arkadaşlar tamam. Elif herhalde geç kaleye bakayım. Kaleyi küçültebilirsin. Ya bu kadar yeter. Bu kadar. Ya bu kadar kale yeter Elif sende. İlk önce ben kafa vuracağım.
Tam da sonunda adamı kafayı vuramadım.
La olmuyor lan kafa. Eskiden vurabiliyordum.
Ama
Ey kurtardı. Arkadaşlar kısa bir şeye bakacağım. Ara niye veriyorsun?
niye
Tamam şimdi kamerada bir sorun varmış onda. Geç sen. O
arkadaşlar bir şey diyeceğim. Videonun sonunda arkadaşlar.
Ya sus be Elif, çeneni çalıştırma bir ya.
Ay.
Kafa kaleyi, bu da iyi kaleciyormuş. At. Ya çocuğum.
Tamam yani.
Doğru düzgün aç şunu.
Özür dileyim.
Sapık.
Gol
Top ağlarda gol.
Videonun sonunda arkadaşlar bir şey soracağım.
Top ağlara gidiyor gol.
Değil mi? Videonun sonunda size bir şey soracağım, unutmayın. Videonun sonunda. Videonun sonunda.
Bu arada arkadaşlar challenge yapacağız hadi.
Biliyorsun zaten.
Beşiktaş Galatasaray maçı var. Ben Galatasaray olacağım. Elif Beşiktaş olacak.
Tamam. Beşiktaşlıyım.
İlk penaltı çekelim diyorum çünkü Beşiktaş kalecisi Ersin Utku var. Ersin olsun.
Ama ne yapıyorsun? Hayır. Hayır.
Neyse benim fazla bir şeyim yok.
Ama benim.
Sen de niye çıkıyorsun? Galatasaray'da top ağlarda gol Diagne. Hakem durduruyor maçı. Bir şeyin var mı? Kalk.
Evet ya bir de.
Kalk kalk.
Galiba var mı?
Mbaye Diagne topu ağlara yolluyor. Şimdi Galatasaray cezanda tehlike. Herkesin 5 hakkı var. Utku kornere çeldi topu.
Cezan da tepki. Top direkten döndü. Yonis Belhanda. İki. Doğru, herkesin 10 hakkı olsun.
Biz o galiba yüzün.
Onurcan vurdu, top dışarı gitti. Son 5 hakkım kaldı. At. Bak. Top orta. Kaleci harika kurtardı Ersin.
Bir hareket yapacağım ben. Enes Batur'da bak bir kız vardı Enes Batur'un abi. Bu şişeyi, gazoz şişesi nasıl çevirmiş bana değil mi?
Ve son 4 hak. Çak ve top ağlarda gol. Arkadaşlar tabii ki de ben Elif'i gerçekten zorlamıyorum. Ben size bir gerçek şutumu çekeyim bak bak. Gerçek zorlasaydım böyle vurardım. Zorlasaydım böyle vurardım. Ben zorlamıyorum çocuk diye.
Arkadaşlar.
Hep yorumlarda yazıyorsunuz beceriksiz diye. Ben zorlamıyorum ki. Küçük çocuk zorlanır mı? Büyüsün o zaman <laughs> görüşeceğiz. 3 hakkım kaldı. Bir tane de penaltı de. Bir tane penaltı. Serbest vuruş hakkım. Serbest vuruş deneyeceğim. Top ağlarda gol. Son 2 hak. Röveşata deneyeceğim bakayım. Allah. Utku Yuvakuran. Son bir hakkım kaldı.
Erkek geldi.
Tamam orta. 3 gol, şimdi sıra sende. Kaleyi büyüteceğiz, tamam.
Ama arkadaşlar ben abime zorlatabilirim çünkü o büyük.
Tamam. Hadi 10 hakkım başlıyor. Top dışarı getirdi. Ben Galatasaray'ın kalecisi maalesef Muslera olmadığı için. Ya Elif kameralar önünden çekil, top ağlara gidiyor gol.
Koy koy. Tabii ki de.
İnanamıyorum, çocuk güzel ya. İlk yarıyı Beşiktaş 1-0 tamamlayacak gibi. Zorlamadığım için benim hatam. Affet beni Galatasaray.
Ama ya bir tane daha.
Tamam, 2 hakkım kaldı.
Ya olmuyor.
2 hakkın kaldı.
Gol!
Ya 3. 3 3.
Sen o yapınca kendin.
Daha bir sürü hakkı var çocuğun. Hadi olacak. Hadi. Hadi. Ya Elif. Son.
Tamam tamam tamam.
4.
Sakın abi abone ol.
6 hakkı var. İşte 4, 5 hakkı var. Çekil kameraların önünden.
Arkadaşlar Bir
Çeldi Okan bugün. Okan'ın mücadelede yer alacağını duydum.
Ya ben katılmadım.
Ve Okan olacak. Okan olacak.
Ay ya, ayağım.
Mücadele. Neyse sen üstünsün. Bu golü yememem lazım.
Gayet gitti.
İlk yarıya Trabzonspor Beşiktaş 1-0 üstün tamamlıyor.
<laughs> Ay ya. Ya ben kupa da var tabii ki de.
İkinci yarıda penaltıcılığı yapacağım.
Ben kazandım için benim videom.
İlk 5 penaltı benim. Geç. 2.
Ama benim için küçülteyim.
Çocuk vallahi. Hadi küçültüyorum. Neyse herkes penaltıyı buradan atıyor.
Şuradan şöyle büyüteyim ben senin için.
Utku kale. İpa Cagney kaleci kurtarıyor. İlk penaltı.
Abi dur abi bir dakika dur. Ayağımı sıkacak.
Ben de bir arkadaşlar videoyu durduruyorum. Bu golü atamazsam daha
Arkadaşlar ben videomu tutuyorum.
ya git ya git git. Bu golü atamazsam tuvalete gitmeyeceğim hadi.
Aa! Adam gitmeyecek. Yeter.
Gel şimdi 3 hakkım kaldı.
Tuvalete gitmeyecek.
Topu ağlarda gol.
Aa, tuvalete gitmeyecek.
Bir gol attım, geç, 2 hakkım var.
Ay git demiyorsun. Hadi git.
Tamam dur dur. 2 hakkımı kullanayım.
Aa, ama.
Gol, son bir hakkım.
Ya, ben buradayım. Şöyle.
Gol. Tuvalete gidiyorum, Elif bana acıdı. Elif sen kendi gidiyormuş gibi davran. Bir şeyler tanıt bence.
Bakın arkadaşlar sakın hamsi almayın. Bakın hamsi avlamadı. Yasak var ya. O yüzden arkadaşlar hamsi almamanızı istiyorum. Onlar şey bakın onlar şey yerde alıyor. Bakın şöyle bir odaları var. Depolardan alıyor. Balıklar bayat olduğu için depolardan alıyor. Siz sakın hamsi almayın. Siz kandırıp depolardan alıyor. Ve bunlar da bayatlamasını sağlıyor. Bu balıkları onlar da depoya koyuyor ve balıkları çiğ Ve o yo bayatmış. Da poğadı şey balıkları kuruyorsun amsiyeyi. Yasak olduğu için arkadaşlar. Siz de her zaman yasak için hazırlanın bence. Çocukların dışarı çıkmıyor. Biz hiç dışarı çıkmıyoruz. Amsiyelerle ilgili soruları sordum.
Bir atışım kalmıştı, 2 golüm vardı. Geç oh. Bu arada arkadaşlar iyisiniz inşallah. Kamerayı da pek kameralarımız olmadığı için bunu artık 3 golüm olsun olmuyor. Oo, doğru. Biz penaltıda penaltı çizgisi kuralını unuttuk.
Evet.
Bu penaltıda kalenden çıkarsan sarı kart göreceksin.
Allah benim uzun geldi bana.
Bak.
Ben sana bana da diyor. Uykum geldi.
Bu çizgiyi dur bir geç, tuvaletini yap. Geç git yap tuvaletini.
Acılar mı da bana arkadaşlar?
Arkadaşlar dur. Şurası ben öyle yemem. Bir kamera koyacağım. Arkadaşlar çizgiyi terk etti mi diye kamera açacağım. Elif hadi. Ya hadi ya. Elini yıka bak.
Yıkamam lazım, onu bir Arkadaşlar ellerini yıkama diyor bak. Ellerini
Yıkama mı diyorum? Yıka diyorum. Allah Allah.
yıkama dedi. Yıkama kendi göz elinde.
Kamerayı başlatıyorum. Kamerayı başlatıyorum. O penaltı çizgisi, onu öyle yapma.
Annemin içinden de yapacağız.
Bu çizgiye geçersen kamera da var orada bak.
Annem.
Ya kamera kamera, Allah Allah var o. O çizgiye geçti mi diye bakacağım. Doğru düzgün kaleci ol. Kurtardın lan. Dur, çizgiye geçti mi? Bir bakalım. Arkadaşlar ilk önce ben izleyeceğim, sonra da size izlettireceğim. O penaltı çizgisi, onu öyle yapma.
Annemin içinden de yapacağız.
Bu çizgiye geçersen kamera da var orada. Ya kamera kamera, Allah Allah var o. O çizgiye geçti mi diye bakacağım. Doğru düzgün kaleci ol.
Ya hiç gözükmedi ki.
Kurtardın lan. Dur, çizgiye geçti mi?
Geçmemiş.
Bir bakalım. Kurtardın lan. Dur, kurtardın lan. Dur, kurtardın lan.
Arkadaşlar size kurtardım.
Dur çizgi. Kurtardın lan. Dur, çizgiye geçti mi? Bir bakalım. Siz görmüşsünüzdür aman be. Şimdi Galatasaray penaltılarda 2 gol atabildi. Ama dur. 5 yaşında diye zorladım. Elif bir kere 6 yaşına gelsin. O zaman videolarda görüşürüz Elif. Senden öyle bir zorlayacağım ki. Hadi Elif geç. Ya şaka yapıyorum, şaka, geç. Daha sen küçüksün. Kocaman olunca diyorum ben.
O arkadaşlar ben
Direkt. Eyvah gol be. İlk atışı nasıl gole çeviriyor? Hava
Allah bana şans getiriyor yukarıdan. <laughs>
Ya ikinci yarıda Trump Beşiktaş 2-0.
Allah'tan yine şans versin sana.
Ya kurtarmam lazım. Hadi Muslera gibi. Tamam. Bir şey yok. Şu penaltı çizgisini de koyalım. 3 hakkım var.
Aa, çıktı çıktı çıktı. Şurada bak.
Çıkmadım, çıkmadım.
Çıktım. Çıktım çıktım.
Gol lan zaten. Niye sen?
Çıktım bak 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 ayağına bak arkadaşlar bak.
Gol gol çocuğum, gol at. 2 hakkın kaldı. Geç, gol gol.
Çıktım bak bu ben çıktım.
Lan gol yaptın. Niye sen çıktın hesaplıyorsun lan?
Çıkıyorsa sokağa yer.
Sarı kartım var. Tamam geç. Çıkarttık son bir penaltı. Allah'ım teşekkürler.
Oy Allah'ım.
Allah'ım. Neyse 2-2 lan. Doğruya 2-2. Bu gol atar sonra geçiyor.
Gol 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 gol.
Ne kurtardım. Ama Elif hala. Bu golü atarsam 1-1 olacak mücadele.
Ben Allah. Ay benim yazacak. Ben tutuyorum da.
Hadi iki penaltı daha çekeceğiz son. Topu ağlarla gol. Bir penaltı daha var. Geç.
Aa, kurtardım sefer.
Ya Allah kahretmesin. Ya artık Elif'i zorlamadım. Biraz kalecilikte de zorlayacağım.
Ay ay.
Kalecilikte de zorlayacağım. Bas be. Adamım be. İkinci penaltıyı da kurtardım.
Ben
Dur Elif, sen diğer penaltıyı atmadın değil mi? Geç vur o zaman. Arkadaş. 0-1-1 oluyor mücadele. Berabere. Şimdi sıra sende Elif. Şey yok, kapatma. Sıra sende, geç. Geç şimdi kafa topları mücadelesi. Elif!
Oluyor.
Hayır istiyor bu da ha kafa topları.
Ben geçtim ben de.
Tamam, senin için serbest vuruş yapalım. Serbest vuruş. Topu şuraya koyuyoruz arkadaşlar. Serbest vuruş çilengi. Hayır çağırın. Bir ilk 4 serbest vuruş kullanıyorum. Biri gol. Galatasaray için. Ne yaptın Elif ya? Niye çıkıyorsun kalenden? Diğeri de gol. Kalemden çıktığın için yiyorsun hep gol.
Allah.
Kalemden çıkmazsan yemez zıplar kurtarırsın. Hep kalemden çıkıyor bu da ya.
Benim bacım diyor.
Ha, senin bacağın acıyor. Hiç telaş etmeyelim. Çekip minder sereceğim arkadaşlar. Atlarım var. Şimdi buradan atlarsın. Çocuk için neler yapıyoruz. Kurtardın. Bir penaltın daha var. Ama iki golüm var. Bakalım iki. Arkadaşlar bu mücadelede Elif de kazanır. Berabere biterse 3 golüm var. Sıra sende, geç.
Ama ben acayip sevmiyorum. Benim kale çünkü.
İyi, benim büyütüyoruz biz kaleyi. Büyüttük. Arkadaşlar 3 gol, o da 3 gol atarsa geç, sıra sende şut vuruşu. Bak şunu şuradan geri gel. Geri geri vur.
İlk penaltı benim. Dur dur. Daha niye üzülüyorsun lan? 3 penaltı. 3 penaltı daha var.
Ama Tahsin baksana kafası zaten. Heh, düzelttik. Ben Tahsin yüzünden dayanamıyorum ama.
Ya bir şey vur ya.
Keşke.
3 hakkın, bir hakkın kaldı. Hayır, 2 hakkın kaldı, doğru ya.
Allah.
Gol. Bir hakkın kaldı ama bu golü atsam bile bir işe yaramıyor.
Yok.
Ama bu golü attın. Ben 3 gol attım, sen 2 gol attın. Arkadaşlar Galatasaray mücadele 2-1 kazandı bizim mücadelemizi. Sonra 1-0 7 ama golü. 2 sonra döne döne vurdu ve topu ağlara sık sık gönderdi.
Allah benim de
Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesi için aşağıdan like atmanız yeter. Like atıp kanala abone olursanız sevinirim. Bay bay.
Bak. Şimdi abimle bizim fotoğrafımızdır.
Arkadaşlar. Al sen bitir videoyu şuraya mesela.